Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı.
E-Devlet Kapısı üzerinden özel güvenlik kimlik kartı başvuru işlemleri. Özel güvenlik görevlilerinin kimlik kart başvuru işlemleri E-Devlet Kapısı ile yapılan entegrasyon kapsamında artık turkiye nokta gov nokta tr adresinden yapılabilecektir. E-Devlet Kapısı üzerinden başvuru yapabilmek için öncelikle telefon ve e-posta bilgilerinizin E-Devlet Kapısı sisteminde bulunması ve onaylanmış olması gerekmektedir. Turkiye nokta gov nokta tr adresine Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ve E-Devlet Kapısı şifrenizle giriş yapıldıktan sonra arama kısmına özel güvenlik ibaresi yazılarak özel güvenlik kimlik kartı başvuruları seçeneğine tıklayınız. Daha sonra ekranın sağ tarafında bulunan Yeni Başvuru butonuna tıklayarak özel güvenlik kimlik kartı başvuru işleminizi başlatınız. Başvurunuz ikamet adresinizin bağlı bulunduğu kolluk birimine gönderileceğinden başvuru ve iletişim bilgileri sekmesinden bağlı bulunduğunuz kolluk birimini seçiniz. Hemen altında kimlik teslimi adres bilgileri sekmesi bulunmaktadır. Kişiselleştirme işlemi yapılan kimlik kartınızın Mernis sisteminde kayıtlı ikamet adresinize gönderilmesini istiyorsanız, yerleşim yeri adresini seçiniz. Kimlik kartınızın farklı bir adrese teslim edilmesini istiyorsanız, başka bir adres seçeneğini işaretleyerek altında bulunan yazı alanına teslimatın gerçekleştirilmesini istediğiniz adresi yazınız. Adres seçim işleminden sonra kimlik tipi ve veriliş nedeni sekmelerinden kendinize uygun olan seçeneği işaretleyiniz. İmza alanına ise kimlik kartınızın üzerinde bulunacak olan imzanın görselini P D F formatında ve en fazla bir megabayt boyutunda olacak şekilde sisteme yüklemesini yapınız. Bu işlem için dosya yükle butonuna tıklayınız ve ilgili görseli sisteminizde kayıtlı olduğu yerden seçtikten sonra aç butonuna basınız. İmza görseli sisteme yüklendikten sonra ekranda bulunan yeşil tik işaretini göreceksiniz. Eğer yanlış dosya yüklemesi yaptıysanız kırmızı renkteki dosyayı sil yazısına tıklayarak yüklenmiş olan dijital dosyayı silebilir ve tekrardan dosya yükleme işlemi yapabilirsiniz. İmza görseli de sisteme yüklendikten sonra ekranın alt kısmında bulunan Devam et butonuna tıklayınız. Durum bildirir sağlık raporlarınızın görüntülendiği bu aşama, kimlik kartı yenileme başvurusunda bulunacak özel güvenlik görevlilerine görüntülenmeyecektir.
Ancak temel eğitim sonrası ilk defa kimlik başvurusunda bulunacaksanız ya da kimlik tipi değişikliği başvurusunda bulunacaksanız, son bir yıl içinde alınmış ve özel güvenlik görevlisi olabileceğinize dair sağlık raporunuzu seçiniz. İlgili şartları sağlamayan rapor kullanarak yapılan başvurular reddedilecektir. Bu aşamada Sağlık Bakanlığı sisteminde kayıtlı özel güvenlik görevlisi olabileceğinize dair e-raporunuz bulunmuyorsa, E-Devlet Kapısı üzerinden özel güvenlik kimlik kart başvuru işlemlerine devam edemeyeceksiniz. Sağlık raporunuzu seçip Devam et butonuna tıkladıktan sonra karşınıza gelen ekranda seçtiğiniz sağlık raporu görüntülenecektir. Sağlık raporunuzu kontrol edip doğruluğundan emin olduktan sonra ekranın alt kısmında bulunan Devam et butonuna tıklayınız. Sağlık raporu işleminden sonra karşınıza bilgilendirme formu çıkacaktır. E-Devlet Kapısı kanalından kimlik başvurusunda bulunamayacak olan istisnai kişiler ve başvurunuzun gerçekleşmeyeceği durumlar hakkında bilgi sahibi olmak adına bu formu dikkatlice okuyunuz. Daha sonra yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum kutucuğu işaretlenerek Devam et butonuna tıklayınız. Gelen ekranda başvuru sürecinde beyan ettiğiniz tüm bilgiler görüntülenmektedir. Hatalı bilgi olduğunu düşündüğünüz alanın altındaki güncelle butonuna tıklayarak gerekli düzeltme işlemini yapabilirsiniz. Tüm bilgilerin doğru olduğundan emin olduktan sonra sayfanın en alt kısmında bulunan Başvur butonuna tıklayarak özel güvenlik kimlik kartı başvuru işleminizi tamamlayınız. Gelen ekranda kimlik başvurunuzun alındığına dair bilgilendirme yazısı çıkacaktır. Kimlik kartınızın geçerlilik tarihinde hata olduğunu düşünüyorsanız, ikamet adresinizin bağlı bulunduğu kolluk birimine müracaat edebilirsiniz.